Hepinize merhabalar efendim, merhabalar, merhabalar. Bugün odadan çıkış yapıyoruz. Evet, durun. Odayı önce kontrol edeyim güzelce bir. Her şeyi hallettim mi diye bakıyorum, bakıyorum. Şurayı açayım, evet. Böyle bir odada kaldım. Böyle hostel normalde burası ama kimse yok. Yani tek başıma kaldım. O yönden şanslıyım. Şunun altına bir daha bir bakayım. Belki bir şey vardır. Tamam, yokmuş. Hadi gidiyoruz. Bugün şehir değiştiriyoruz. Daha önce bulunduğum bir yer vardı, Tangalle diye. Bu çalışmıştım, hatırlıyor musunuz? Bir tane video var. Yardım ediyorum adama falan. Boyama işleri yapıyoruz. Oraya tekrardan gidiyorum. Hem o adamla tekrar görüşmek istiyorum hem de hello. Durun, konuşacağım. Tangalle, check out. Tangalle. Tangalle. Yeah, thank you. Thank you so much. Everything is good. Thank you. See you. Harika bir adam ya. Burayı gerçekten öneririm. Birazcık odaları eski ama olsun. Yani yine çok güzel. Tangalle'ye gidiyorum. Abiyle görüşmek istiyorum abi. Son kez bir kere daha görmek istiyorum. Bu arada hava kapalı ya. Otostop çekesim var da. Yürüyeyim ya, birazcık kendime geleyim. Saat 8.30-9'a geliyor. Otobüse binip Tangalle'ye gidiyoruz. Normalde ben Tangalle'ye geçip Tangalle'den sonra Arugamba'ya gitmeyi düşünüyordum. Bana herkes diyor ki Arugambe'nin sezonu değil. Orada ne yapacaksın diyorlar. Büyük ihtimal yağış falan da var. Yani nasıl bir yer olduğu hakkında çok bir bilgim yok. Ben görmediğim için gideyim göreyim kafasındaydım. Ama yani uzak bir yer arkadaşlar. Şimdi uzaktan kastım şöyle 150 kilometre ama burada yollar aşırı küçük olduğu için 150 kilometreyi kaç 6-7 saatte gidersin falan dediler bana yani. Şimdi mesela 50 kilometrelik bir yola gideceğim bugün. 2 saat diyor. Google Maps bile böyle diyor. Yani siz düşünün. Yollar çok küçük ve dar olduğu için arabalar da o kadar hızlı gidemiyor. Otobüsler de aynı şekilde. Sağa bakın şimdi ne göreceksiniz. <laughs> Oğlum çok garip bir yer ya. Evet, maymuna salçayı olduk. Devam ediyoruz. Çok ufak iki şey daha söylemek istiyorum. Benim şorta ihtiyacım var. Bildiğiniz şorta. Şortlarımın birisini <laughs> yıkamada, ben bu konuyu anlattım mı hatırlamıyorum ama birisini yıkamacının orada unuttum. Yıkattım ama adamlar toplarken bana vermemiş falan filan. Ama ben şehir değiştirdiğim için hiç haberim bile olmadı, bakmadım. İkincisi, diğerini de şeyde unuttum. Islandığı için bir yerde askıya asmıştım. Bu askıya astığım yerde unuttum. Yani almayı unuttum ve şehir değiştirdim yine. Hepsi de alakasız şehirlerde, yani gidip alamam da, anladınız mı? Şortum, bir tane şortum var şu an. Bu altındaki. Hello. Good morning sir. Hello. Good you? Yeah. Altımdaki bir tane şortum, bir tane deniz şortum var. İki tane şortum var. Uzun, hiçbir şeyim yok ve ben Hindistan'a gidiyorum. Yani siz düşünün. Son paramı da çektim abi. Köpek ne haber lan? Evet, son paramı da çektim, şimdi gidiyorum. Otobüse bineceğim. Aşırı açım aslında ya. Benim karnım aç, bir şeyler yemek istiyorum ama otobüs geçiyor. Dayı ne yapıyorsun? Çükünü elliyor. Yemek yiyebileceğim yer yok. Evet, güzel. Neyse gidelim Tangalle'ye. Bu Tangalle demeden bir şuna bir tekrar bir bakayım ben çaktırmadan. Tamam. Şöyle bir bakayım ben Tangalle. Şimdi ben nerede yemek yiyebilirim ya? Ben yemek yiyecek bir yer istiyorum. Ekmek arası, ekmek arası değil de börek tarzı bir şey. Nereden bulacağız ya?
Neyse dayanırız ya Tangalla'ya kadar. Geçeyim oturayım ben. Ay. Müziğe bak amına. Ah. 1,5 saatlik bir yol falan ama 100 rupi aldı. 100 rupi de kaç para yapıyor lan? 9 lira. O, bir dakika, 10 liraya desek 9. 9 lira. 9 küsür lira yapıyor, 10 lira de yuvarla. İyi yani, çok da bir şey değil. 50 küsür kilometre gideceğiz. Evet, abla bana bakıyor. Yanımdaki abla bana bakıyor. Çünkü konuşuyorum. Tamam. Görüşürüz abim. Evet, Tangalle merkez tekrardan merhaba kardeşim. İndik şimdi, otobüsümüzü bulalım ve gidelim şeye. Geçeceğimiz yere, çünkü açım. Hostelde yemek yemek istiyorum. Abilerden yemek isteyeceğim. Hello. Ya bu gideceğim yerin ismi yok yani. Yol kenarında bir yer olduğu için tarif edemiyorum hiçbir şekilde. Şimdi ne diyeceğimi bilmiyorum. Bir otobüse buldum. Dedim bu yönden mi gidiyorsun? Evet dedi. Bindim. 2 kilometre gideceğim diyeceğim. Bakayım ne kadar para isteyecek. Vallahi yere çöktüm. Çünkü yolu bilmediğim için, yola bakmak için buraya durdum. Buraya durdum ne lan? Burada durdum. Böyle buradayım. Oğlum leş gibi şey kokuyor. Şu ne şunun adı? Tütsü. Tütsü yakıyorlar bunlar ya. Yine aynı yerdeyim ama bu sefer mikrofonluyum. Çok mutluyum. Şimdi bir 2 dakikalık bir yürüyüş var. Oradan içeri girip yürüyeceğim. Ardından abimle bir görüşeyim, tanışayım, tanışmayayım. Tekrardan görüşeyim. Cümlede kuramadım ya, yoruldum açlıktan. Oğlum uyandık, hep beraber birlikte uyandık. Yola çıktık. <laughs> Yoldayız yani 2 saattir falan. Acıktım. Tam diyecektim ki şu yolun güzelliğine falan filan bak. Tam da kediyi gördüm. O arkadan leopar gibi duruyordu lan. Dön abi. Baksana. Bir insan şey oldu, şaşırıyor ya buralarda kedi falan görünce. Bu gittiğim yer şehirden birazcık uzak olduğu için en ucuzu da burası. Ama gerçekten çok iyi bir adam. Burada tanışmıştık. Eski videolardan belki bilen vardır. Bilmeyen varsa da ben burada kaldım bu adamın yanında. Bu adamın yanında hatta çalıştım falan. Bana konaklamayı falan, yemeği ücretsiz vermişti. Ben varsa bir daha yardım ederim yani, hiç sıkıntı yok. Adam gerçekten çok iyi kalpli birisi. Bu abim beni getirdi. Yolda gördü, aldı beni. Gidelim bir Indika'yı bulalım ya. Neredesin abim? Hello. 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 Indika? Indika. Ha? Ha? Ha, okay. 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 Şimdi şöyle yürüyeyim bakayım. Indika belki buradadır. Hani oğlum neredesin? Hello Indika. I'm looking you. Wait. Wait, wait. I'm coming. Wait. Hello.
Ah,
Yeah man, come on. Yeah.
you okay?
Okay, okay, you? Yeah, good.
Yeah.
Yeah.
And where are back?
Oğlum biz buraya geldik ama abimiz gidiyormuş. Bir tane turist şey demiş buna. Tuktukunla beni götürebilir misin? Sana ücretini veririm falan demiş. Tek gitmek istememiş. Abinin tuktukuyla gidecekler. Oo, burayı boyamış. Burayı boyamış. Neyse. Abim gidiyorsa ben burada kalmam abi. Açık açık söyleyeyim. Ben sırf bir. Ne yaptın abi sen buraya? Oo abim sen bu işi biliyorsun. Sen bu işi... Orayı ben boyamıştım. Çok iyi olmuş lan. Ne güzel yapmışsın ya. Şuraya şey yapmışlar. Yazı kısmı. Ben de buraya yazmak istiyorum kardeşim. Harika olmuş lan burası. Oğlum ne güzel lan. Aşağıya bakalım ya. Buradan gitmeyeyim. Şuradan gideyim. Aşağıya ne yaptı acaba? Ha, aşağı katta bir şey yok. Aşağı kat yine <laughs> kirli. Üst katı çok güzel yapmış ya. Abi ben geldim oturdum. Yemek yiyeceğim şimdi. Abim bana kahvaltı hazırlıyor. Yemek yiyeceğim. Telefonu da şarja takacağım o ara. Okey, o kadar bu kadar yani. Başka bir şey yok. Abimle şimdi konuştuk ettik. O gidiyormuş başka bir yere. Motorla işte tur gibi bir şey yapacakmış. Ben dedim ki o zaman ben kalmayayım burada abi dedim. Hani ben sadece senin için gelmiştim carçurt dedim. O yüzden ben şimdi başka yere geçeceğim. Onun planını falan yapacağım. Bugün neyse, bugün chill günümüz. Sakin sakin takılıyoruz. Kahvaltı istedim, bir de akşam yemeği istedim. Onların falan hepsini ödemesini yapacağım. Çünkü abim gidiyormuş. Öyle. Başka bir şeyimiz yok. Abimizin telefonu. You have pin code? Pin code? Yeah. Abi benden bir şey istiyor. Bir tane fil var. Fili yapacağız. Önce benden izlememi istedi. Çizebilir misin dedi. Ben de bilmiyorum dedim. Ama çizebileceğimi düşündüm. Neden bilmiyorum ama çizebileceğime güvendim kendime. Dedim ki çizerim. Videoyu izliyorum YouTube'dan. YouTube'dan izleye izleye yapacağım. Evet. Günümüz böyle devam ediyor. Bunu çizersen dedi bedava kalabilirsin dedi. Ben de o yüzden çizerim dedim. Doğrusu bu yani. <laughs> İki çiziyoruz. İkiden falan bir dur ben şu videoyu izleyeyim. Abi üçüncü defa izliyorum. Hiçbir şey anlamadım. Ben bunu nasıl çizeceğim ya? Yeminle var ya komedi. Harbiden çizebileceğimi düşünüyorum ama ben hayatımda çizim yapmadım ki. Ben çöpten adam çizen adamdım yani ben. <sighs> Ümit ediyorum ki çizebileceğim. Şimdi elime kağıdı kalemi aldım. Önce burada antrenman yapacağım. Sonra şu duvara yapacakmışım tam şuraya. Metreyle kalem verdi gitti bana. Askerler mi gelmiş ne gelmiş öyle bir şeyler dedi anlamadım. Military military dedi gitti. Telefonunu aldım çizime yapıyor, bakıyorum. Fil çizeceğiz evet. Bunların tanrısını çizeceğim hadi bakalım. Ben ne anlarım abi ya. Kafayı yiyeceğim ya. Baka baka bile bunu çizdim. <laughs> Şu ele bak. <laughs> Ya ben bunu nasıl çizeceğim ya? Adama da söz verdik, çizmezsek şimdi ayıp olur. <laughs> Telefon kapandı. Telefon kapandığından kastım şey, koruyucu işte. Şifre lazımdı. Gittim şifreyi istedim abiden. Şimdi gidiyorum tekrardan. O kadar çok turist gelip gidiyor ki buraya yani. Adamlar resmi görünce dalga geçecekler ben de eminim. Ya millet ne güzel şeyler çiziyor. Bak mesela şurada üstte bir sürü güzel çizim var. Şurada Bob Marley abim var, birisi çizmiş. Yani harika resimlerin olduğu yerde ben bu resmi yaparken üzüleceğim, anladınız mı şu resmi? Görünüşte çok güzel gözüküyor ama ben nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Çizmeye başladım böyle hafiften ama şeyle, tebeşirle çiziyorum. Normal boyaya geçmedim şunlara. Şunlara geçeceğim birazdan. Tamam, buraya da bir tane daha şundan yapıyoruz. Daha büyük.
Gayet iyi gidiyorum. Nerede lan şu tebeşiri kullanayım ya. Büyüyü harcamayalım. Tamam, ben çizmeye başlıyorum. Ekran gözükmüyor değil mi size? Şöyle bir şey yapıyor işte adam. Şu en zor kısmı burası ya. Şu kafasına 8 tane şey çizmem lazım. Ben devam edeyim şu işe hemen. Hemen bitirelim. Abi ben bir şeyler yaptım ve çizdim galiba.
Yay!
Is good?
Very nice.
Sevinmiş. Okey, şimdi yaptığım gibi bir şeyler. Şimdi diğer kaleme geçeceğiz. Şu kalemle. Bununla yapma.
Excellent.
Excellent. Oh, nice.
Excellent.
Okay. Şimdi bu kalemle yapmamız lazım.
Excellent.
Okay, if you like, I am using this now.
I have need only this one.
Okay.
Little bit move there, okay? This one.
More.
This one.
Wait, you can.
Little bit move there.
You can clean.
Yeah.
Okay, clean. Okay.
Finish.
Okay.
Now only painting.
Painting. Yeah, okay. Abi şimdi boya verecek. Dedi ki bunun olmaz dedi. Bu sıkıntı olur dedi. Bana boya verecek şimdi, boyayla yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Ben de göreceğim. İlk defa resim çiziyorum. Çok garip. Ya baka baka çizdim mi olsun. <laughs> Şu çok kötü gözüküyor ya. Evet, fırçamız da var, boyamız da var. Başlıyoruz. Hatta bitişini göstereyim direkt ya ben size. Bak şimdi. Kapatıyorum. Hazır mısınız? Nasıl olmuş lan? Güzel olmuş mu? Ben yaptım. <laughs> Tamam, şimdi içeri gidiyoruz. İçeride de bir şey yapılacakmış. I'm coming. Ah, okay. Şurayı da yapalım, halledelim. Güzel oluyor ya. Vallahi sevindim beğenmesine.
Think and she can make it.
Aa. Abi şimdi şey yaptık. Elimizde kalan boyayla şunun etrafını da boyayalım dedi. Burayı boyadım. Burayı da bitirdim. Şimdi de manzarayı göstereyim size. Mükemmel bir gölet, mükemmel bir manzarası var. Gayet güzel bir yer. O da çok güzel olmuş ya. Harbiden eski geldiğimizden sonra hoşuma gitti. Aa, resmi bir daha bakalım lan. Resme bakalım. Oğlum güzel duruyor lan. Çok da kötü durmuyor ha. İyi duruyor. <laughs> Resim beni benden alıyor ya. Çok iyi, çok iyi. Yoruldum. Yemek falan yiyelim ya. Birazcık dinlendim. Hemen şimdi tekrardan gidiyorum. Pencere vardı. Pencereyi boyamıştım. Söyledim mi hatırlamıyorum. Pencereyi bir kat daha atmamız lazım. Çünkü çok kurumamış. Çok kurumamış ne ya? Cümlede kuramadım. Bir kat daha atmamız lazım boyayı pencereye. Çünkü tam kapanmadı. Güzel gözüküyor lan. Neyse, babalar sözünü tutar. <laughs> Şu resim beni benden alıyor ya. Çok komik oldu ya. Şu pencereyi boyadım ama yani birazcık şunlar kalmış. Şunları bir tur daha yapıp kapatmam lazım. Şimdi sıra bunda. En son buraya geldiğimde şey diyordum hep. Dileklerin önemi işte kardeşim. Sürekli mikrofona ihtiyacım var, mikrofona ihtiyacım var. Bak şimdi kolyemde şey var, mikrofon var. Harika ve sesimi çok net duyuyorsunuz. Not ne lan, net. Yaptığım tüm, söylediğim tüm, yaptığım değil, söylediğim tüm hatalı cümleleri de duyuyorsunuz. Harika bir şey ya. Mikrofonun olayı gerçekten güzelmiş. Ananız.
Harika bir boyama stili. Abi videosunu çekeyim şöyle son kez. Evet. Finish. Finish. I'm going to take a shower.
Yeah.
Shower. Ah, nice. Yoruldum ya. Geldik yine yardım ettik krala. Ben abi odaya geri geldim. Şimdi ben buraya yazı yazmıştım. Belki bilenler vardır. Bunu yazan tozu okuyana kosun diye ama yağmurdan dolayı silinmiş. Bak hatta birisinin daha yazısı silinmiş. Bunu tekrardan yazacağım. Kalem getirdim şimdi. Bunu tekrardan yazacağım. Kapanışımızı yapalım abi. Bugün yine yorulduk. Yine bütün iş oldu. Bu arada adama yardım ettim. Şu resmi falan çizdim ya. Dedi sen işte çizdin bizdin yardım ettin. İşte sen konaklaman ücretsiz dedi. Yani en başta konuştuk biz bunu. Konaklama ücretsiz. Sadece yemeklerin parasını öde dedi. Onun dışında sıkıntı yok dedi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın bu arada. Beğenmeyi de unutmayın. Yorum da atın. Yorumlarınızın hepsini cevaplarım abi. Siz niye yorum atmıyorsunuz ki? Güldüğüm bir sahneyi yaz kardeşim bana. Birlikte tekrar gülelim. Anladın mı? Haydi kaçıyorum ben. Bir şey olursa polise haber verin. Beni karıştırmayın, tamam mı? Ciao.